Evet arkadaşlar, Ruby Server'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. 22 level oldum. Bir tane artı 9 kaplan plaka aldım. Savunmamız olsun diye. Şimdi bu bölümde bolca metin keşip biraz yani farm yapıp para kazanmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu metni sizinle beraber keselim arkadaşlar. Diğer metinlerde yarısına geldiğinde açarım zaten videoyu. Abone düştü. Bakalım hepsini. 200k en azından cebimizde. Bakalım ilk metin ne arkadaşlar? Kurt atlayışı. Diğer metinlerde görüşürüz arkadaşlar. Bir metinde kesilmek üzere. Evet. Beceri kitabı kime attı? Bana attı. Bakalım neymiş? Ejderha kükremesi. Olsun. Buna da şükür. Bir metinde kesilmek üzere. Evet. Beceri kitabı kime attı? Bana attı. Bakalım neymiş? Ejderha kükremesi. Olsun. Buna da şükür. Bir metinde kesiliyor arkadaşlar. Bakalım bundan ne atacak?
Parmak darbesi. Olsun. Sonraki metinde görüşürüz. Bir metin daha bulduk da arkadaşlar. Bu metin bulmakta zorlanıyorum ya. Acaba diyorum kırmızıya falan mı gitsem? Ya da en sonunda ben burada hasılatı toplayıp öyle şey yapayım arkadaşlar. Yani kaç tane metin kestiğimi zaten söylerim. Her metin rahat zaten beceri kitabı atıyor drop yüksek olduğu için. Öyle. 20 tane metin kestikten sonra arkadaşlar ben tekrardan video kaydına girer. Ondan sonra kapatırım. Bunu bir keselim. DK ha, burada. Kırmızı kurt ruhu. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, 20 tane metni kesmiş bulunmaktayız. Bu metinle beraber artık videoyu kapatacağım. Şimdiki hedefim 30 level olup hem balıkçılık etkinliğine hazırlanmak hem de kata çıkıp işte insanların kestiği ve almadığı eşyaları alıp satmaya çalışacağım. Böylelikle hani demir kaskı olsun, SYK olsun, yani siyah yuvarlak kalkan ya da ne bileyim herhangi bir 61'lik kalkanları falan olsun. Onları toplayıp toplu bir şekilde pazara atmayı düşünüyorum. Şu metin kesilsin, sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Ve hani metin bulmakta da gerçekten de zorlanıyoruz. Server o kadar çok kalabalık ki yeri geliyor bir metini 5 kişi kesiyoruz, yani o derece. Ben de en sonunda kırmızıya geldim. Burada da gerçi pek fazla bulamadım ama maviye göre yine iyi burası. Allah kahretsin, yanlışlıkla oyundan attık. Ama neyse. Bir saniye, ben hemen geliyorum buraya.
Evet arkadaşlar, 20 tane metini kesmiş bulunmaktayız. Bu metinle beraber artık videoyu kapatacağım. Şimdiki hedefim 30 level olup hem balıkçılık etkinliğine hazırlanmak hem de kata çıkıp işte insanların kestiği ve almadığı eşyaları alıp satmaya çalışacağım. Böylelikle hani demir kaskı olsun, SYK olsun, yani siyah yuvarlak kalkan ya da ne bileyim herhangi bir 61'lik kalkanları falan olsun. Onları toplayıp toplu bir şekilde pazara atmayı düşünüyorum. Şu metin kesilsin, sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Ve hani metin bulmakta da gerçekten de zorlanıyoruz. Server o kadar çok kalabalık ki yeri geliyor bir metini 5 kişi kesiyoruz, yani o derece. Ben de en sonunda kırmızıya geldim. Burada da gerçi pek fazla bulamadım ama maviye göre yine iyi burası. Allah kahretsin, yanlışlıkla oyundan attık. Ama neyse. Bir saniye, ben hemen geliyorum buraya. Evet arkadaşlar, geldim. Allah'tan metni kesen olmamış. Ahbap basmayı yine unuttum. Onlar şöyle gelsin. O zamana kadar ben keserim diye düşünüyorum. Bir tane GB'ye düştü. Şu an alabilir miyiz? Envanterimizde yer yok. Hemen bir şey ayarlamam lazım. Neyse adam abi, sıkıntı yok.
Bakalım beceri kitabı neymiş. Sonunda arkadaşlar bir tane hava kılıcı düşürebildim. O da videonun şansına. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. En sonunda pazar kuracağım. Şimdi bir kata çıkayım. Bir bakayım satılacak item toplayabilirsem. 3. bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.